Arkadaşlar merhaba, günaydın. Ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun öncelikle. Arkadaşlar yollardayım, çalışıyorum. Bugün Kanton Zürih'in Bülach şehrine gidiyorum. Gelin beraber gidelim. Bülach'ı daha hiç çekmedim. Ee, neden çekmedim? Arkadaşlar burada başka bir arkadaş çalışıyordu. O işten çıktı. Ee, şimdi iş başa düştü, bana düştü yani. Ee, başkasını bulana kadar onun işini de e, ben yapıyorum. Tabii yapılması lazım. Ama bu fırsat bu fırsattır dedim. Bülach'ı hiç görmediniz, çekmedim. Bu ilk sefer oluyor. Bülach, Kanton Zürih'te söylediğim gibi bir, ufak bir şehir. Ee, kaç hane oturuyor? Herhalde on beş yirmi bin hane oturuyordur. Ee, Bülach var, Bachenbülach var. Ee, havaalanına sınır. Ee, burada oturanlar devamlı uçak seslerinden yaşıyor ve alışkınlar zaten. Biraz endüstrisi var, biraz yani fabrikaları var. Ee, alışveriş imkanları e, çok burada. E, Migros, büyük Migros var. Coop var. E, efendime söyleyeyim, Bachenbülach'ta her türlü inşaat malzemesi de satın alacağınız büyük mağazalar var. Elektronik üzerine büyük mağazalar var. Ve şimdi Bülach'a girdik arkadaşlar. Burası Bülach. Tantana yaparken söylemeyi unuttum. Burası Bülach. Bülach'ın içine girdik. Ee, şimdi size biraz Bülach'ın merkezini de göstereyim. Ee, buradan burası geldik zaten. Merkeze geldik sayılır. Ama tam merkezini göstereceğim size. Bakın burada eski evlerden de belli oluyor zaten herkes olduğu. Evet, buradan böyle sağa saptık mı burası merkez arkadaşlar. İlk evler e, burada yapılmış. Burası Bahnhofstrasse. Yani e, istasyona, tren istasyonuna giden cadde. Onun için ismi Bahnhofstrasse. Böyle merkezi bir gezelim. Sizler de görmüş olursunuz.
Evet. Bu yolu şimdi böyle devam ettiğiniz zaman tren istasyonuna geliyorsunuz. Ben buradan sağa sapıyorum. Şöyle aşağı doğru yol alalım. Burada sol tarafta sinema var. Sol tarafta benzin istasyonu. Burası Bülach'ın, Bülach'ın e, merkezi sayılır yani. Tam göbeği. Şimdi endüstriye doğru gideceğiz. Bakın buradaki sağ taraftaki evler, çok evler. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar bu tip evler benim. Şimdi ileriden ben direkt gidecektim ama e, bir sağ yapayım. Orada da görüntüyü görün. Orası da e, görün, görülmesi değer yerler diyebilirim yani. Maalesef önümüze de bu otobüs geldi. Görüntüyü tabii ki alıyor. Bakın şehrin içindeyiz ama yemyeşil. Şöyle şu görüntüleri de görmenizi istedim. Şimdi ileriden bir ileriden daha göbek yapıp geri döneceğim arkadaşlar. Evet. Kanton Zürih'te Bülach şehri. Burada tabii ki yabancılar da var, Türkler de var. Arnavut, Yugoslav, Afrikalı, Amerikan, Hindistan, Japon, Tayland, nereden istiyorsan var yani. Her türlü yabancılar da oturuyor buralarda. Şimdi geri döndük. Buraları, burasını da bir görün diye bu yolu yaptım şimdi. İsviçre'yi sevenler, İsviçre'den kucak dolusu selamlar.
Şimdi buradan Bülach'tan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu Bülach'ın çıkışı sayılır ama bakın sağda solda e, çok evler yapıldı buraya. Gelecek geçen geçen on beş yirmi sene içerisinde bakın bu sağdaki soldaki evler hepsi yapıldı. Bundan yirmi sene evvelsi burada bir tane ev yoktu. Tabii ki bu evlerle Bülach da büyüdü. Sol tarafta McDonald's var. Ve ileride sağa saptığımız zaman her türlü e, endüstri üzerine mağazalar var. Şimdi buradan sağa saparsak mağazalar var. Yalnız ben buradan direkt gideceğim. Şimdi görüntüler daha güzel olduğu için direkt gideceğim. Buraları da görmüş olun. Evet.
Bakın buraya sağ tarafa radar koymuşlar arkadaşlar. Bu gündüzleyin gözüküyor ama geceleyin bu adamın canını yakabilir burada. Burası elli. Köy içinde normalinde elli ama çoğu yerlerde e, İsviçre'de de başladılar. E, otuz, otuza düşürdüler. Çok dikkat etmek lazım. otuzluk yerde elli gittiniz mi ehliyeti de veriyorsunuz. bin euronun üzerinde ceza. Ondan sonra yandım Allah deriz. Evet arkadaşlar, ben buradan sağa sapmam lazım. Oberglatt'a doğru. Ve birazcık şimdi daha sabrederseniz e, uçakların indiği yeri göreceksiniz. Havaalanını göreceksiniz. Bir dakika sabrederseniz orasını da görmüş olursunuz. Bu arada e, bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Yorum yaparsanız, like verirseniz tabii sevinirim. Abone olmadıysanız abone olursanız daha da çok sevinirim. Buna benzer videolarım gelecek. Araba videoları gelecek. Dün videomda söyledim arkadaşlar size, e, pek yakında başlayacağım. İsviçre yemeklerini tanıtmaya başlayacağım. Tutulursa, bakılırsa e, yemek üzerinde e, videolar yapmaya devam edeceğim. Yani her türlü, her devletten e, artık ben bildiğim kadar, anladığım kadar size yemek e, tanıtmaları, tanıtım videoları yapmak istiyorum. Şimdi biraz sonra uçakların indiği yeri göreceğiz. Biz de Türkiye'den gelirken burada bu piste inmiştik. Orasını da size göstereyim. Ondan sonra ben müşteriye ve işime devam arkadaşlar. Ta ileride Alp Dağları da gözüküyor. İnşallah ses tonu iyidir. Ee, iş arabasındayız. Belki takırtı tukurtu sesler geliyordur arkadan, bilmiyorum. Ee, benim kulağıma geliyor ama size geliyor mu bilmiyorum. Şimdi şurada ileriden sola sapacağım ve pisti göreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın uçak iniyor. Evet. Gördüğünüz gibi uçak iniyor.
Burada hafta sonu park bulmak çok zor. Ana baba günü buraları. Cumartesi, pazar. İnsanlar geliyor buraya tabii, uçakları seyretmeye geliyor. İniyorlar, kalkıyorlar öbür taraftan. Ee, izin yaklaştıkça özlem geçirmek için buraya geliyorlar, vakit geçiriyorlar. Arkadaşlar bu görüntülerle size kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. En sonunda ne diyorum? Sıhhat, sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.